The way do you, the way do you don't need an old man. Don't need an old man. Back and I'm
They can kiss my ass. Yeah, see them lights, but you know I got the strap. But right, I push the
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar dereceli girdik, Master Elo'dayız şu anda. Banları görüyorsunuz. First pick'ten Lulu aldık. Karşı Jinx Sona pick dedi. Diana Kha'Zix aldık. Kai'Sa Nunu pick dediler. Yani Jhin geldi ADC'ye. Lulu'yla çok uyumsuz aslında Jhin. Neden aldı bilmiyorum ama. Fiora da nerfli hero. Darius'a karşı sıkıntı biraz. Darius da bizi counterlıyor bu arada. Benim karşımda Kai'Sa mid AP Kai'Sa olacak. Şöyle girelim. AP Kai'Sa olacak karşımda. Bu bir tek sıkıntı. Bakalım nasıl bir maç geçireceğiz. AP Kai'Sa gerçekten güçlü. İyi oynarsa eğer çalıştırabilir. Bitkinlik de girmiş. Rakibe anti-heal gerekiyor arkadaşlar. Sona ve Darius için kesinlikle anti-heal almamız lazım bu oyun. Bakalım nasıl bir maç geçireceğiz. Rakip iyi pikledi. Şu Darius ve Nunu çok sıkıntılı iki pick. Ama Darius'un stack alacağı bizde kimse yok gibi. Yani anca kırılgan hero'lar var işte, ultiyle kesip birini alabilir. Onun dışında zor.
Ay doğacak ve gece sonsuza dek sürecek.
Karşımızda Kai'Sa var. Kai'Sa'ya karşı agresif oynayacağız. Erken oyunu güçsüz çünkü Kai'Sa'nın ama bitkinlik girmiş. Bunu biraz kesmem zor.
Minyonlar harekete geçti.
Kai'Sa yenilmez girmiş. Bu arada AD'yi de kasabilir. Ben AP diyorum ama.
Güneşin ışığına aldanma.
Tarayıcıyla o board'u alacaklar. Aa, tarayıcı açmadı mı acaba? Galiba açmadı tarayıcı.
Gerçekleri göremiyorlar.
Kai'Sa AP değil bu arada arkadaşlar. AD kasıyor. Muhtemelen.
Güneş batmalı.
Biraz dileneceğiz. Erken oyunda yani 3 level'a kadar dileneceğim.
Bu farm gitti, vuramadım.
Güneşin ışığına aldanma.
Q'sunu aldık.
Gerçekleri göremiyorlar.
Full lane'i pushlayıp çıkıyor. Şu ana kadar iyi oynuyor Kai'Sa laning'e. Range vermiyor bize. Nunu da var. Çok agresif yapamayacağım zaten.
Bana inanmıyorlar.
Güzel. Nunu'yu yakaladık. Tarayıcı mı açtı o? Aynen.
Artık beni dışlamayın.
Bak bak bak, adamı görüyor.
Artık geri dönemem.
Yine de gengi yedi ya. Şaka gibi. Flash'ı mı gitti onun? Aynen. Bu ne yapıyor ya?
Gerçekleri göremiyorlar.
Takastan zararlı çıktım. Bayağı.
Ay ışığıyla.
İlk kanı aldık. Ben çıkıyorum. Darius geliyor arkadan. Oy, Darius'u da kestik.
Yapmam lazım.
Çok iyi be. Muhteşem bir oyun başlangıcı. Arkadaşlar bu Diana bir tık bozuk olabilir.
Geceye kucak aç.
Ya da biz de iyi oynuyor olabiliriz. Tam emin değilim ama. Şurayı hemen pushlayacağım.
Artık beni dışlamayın.
Normalde farm kaybettirmek isteyecektim ama zaten geldiği için geri çekil. Aa, aşağıya koşuyor ama oraya yetişmek zor.
Ay ışığıyla.
Direkt base attığımda asırlık bitti. Bayağı öne geçtim. Şu an satmazsak iyi durumdayız. Bot da killemiş galiba. Aynen. Süper. Bayağı iyi başladık oyuna.
Artık geri dönemem.
Şimdi red buff var üstümde.
Başka seçeneğim kalmadı.
Bu büyük minyonu vermeyeceğim o Kai'Sa'ya. Araba minyonunu vermeyeceğim.
Gece yarısı. Ay ışığıyla.
Ultisi var. O yüzden devam etmedim. Ultiyi atma sebebim de bir dakika var ejder arkadaşlar. Direkt attım ultiye.
Geceye kucak aç.
Bayağı iyi darlamaya başladım.
Artık beni dışlamayın.
Güzel, o Q'yu da yedi. Bunu bana deneyebilir. Şuraya bir ward atsak. Gerek yok ward'a. Oo, Fiora kesti Darius, çok iyi.
Güneşin ışığına aldan.
Ejder çıkacak. Ejder'e benim ultim dönüyor.
Art yalan.
Of, Fiora'ya gidiyordu ulti. Kha'Zix yolda kesti. Çok iyi var ya. Ölecekti yoksa.
Ayın da zamanı gelecek.
Buna dive gider. Buna dive gider abi. Abi niye gittin sen?
Koridor totem bırakacağım. Ejder daha.
Bana inanmıyorlar.
Base atıp geleceğim. Anti-heal'a da ihtiyacım var. Ayakkabıya sonra ya. Anti-heal çekeceğim. Oo, Ejder'e koşuyorum.
Artık geri dönemem.
Midi pushlamış. Base atıyor Kai'Sa. O farmı sattım. Sona'nın canı çok az. Geliyorum. Darlayın orayı.
Artık beni dışlamayın. Güneşin ışığına aldanma.
Güzel. Oynayacaklar mı?
Ay ışığıyla.
Bayağı iyi ultiledim. Onu da kesin, çok iyi. Yukarıda kim öldü Darius'a? Bir tek Darius sıkıntı şu an. Şuradan ilk kuleyi açar mıyız?
Ayın da zamanı gelecek.
Açarız ya ilk kuleyi.
Artık yalan yok.
Sona bir şey yapamaz ki. Oo. Crescendo'yu vurdu. No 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 no. W W W W.
Bana inanmıyorlar.
Atlasam keserdim var ya. Ama vurması lazımdı birinin. Mid'e koşmam lazım direkt. Bir ninja tabi çekeceğim ben. Ninja tabi beni güçlendirir.
Ay ışığıyla.
Mercspot da lazım da buraya. İki tane nişancı olduğu için ninja tabi çekeceğim. Ama o Kai'Sa ne kasacak hala ben çözemedim. Yani elektrik ver girmesi lazım da AP kasacaksa.
Bana inanmıyorlar.
Kai'Sa'yı kesemiyoruz. O yüzden çıkacağım şöyle. Bota iniyorum hemen.
Güneşin ışığına aldan.
Şuradan bir hız alalım.
Gerçekleri göremiyorlar.
Yat oğlum aşağı sona. İlk kuleyi de aldık. Burayı pushlayın. Ben bir de döndüm.
Geceye kucak aç.
5-0-2'ye geldi skorum. Bayağı iyi durumdayım. Farmımı tutuyor Kha'Zix, çok iyi.
Başka seçeneğim kalmadı.
Oyuncu musun lan sen?
Ay ışığıyla.
Şurada bir red buff var mıdır? Varmış. Çalar mıyız? Çok zor. Şu kuşlarını çekelim.
Artık beni dışlamayın.
Geliyorum oraya.
Bana inanmıyorlar.
Kuşlarını vermeyelim bu lavuğun. Smite attırdık. İyi. Şimdi hemen tapa çıkıyorum.
Artık geri dönemem.
Mid'de geliyor mu? Ay, Jhin aşağı inmiş. Orada bir savaş çıktı. Geliyoruz oraya. Darius'tayım. Şu Darius'u yatırın aşağı.
Ay ışığıyla.
Çok iyi oyun. Hemen base atalım. 7-0-4 olmuşum. Bayağı hard eziyoruz.
Ayın da zamanı.
Arkadaşlar Diana aldığımız her oyun bu şekilde. Hemen hemen. Roket kemer çekeceğim. Ejder Alev artı Okyanus var. Okyanus ne ya? Herald var. Herald'ı alalım sonra geçelim Alev'i.
Güneşin ışığına aldanma.
Bayağı öndeyiz çünkü.
Artık beni dışlamayın.
Gerek yoktu bana ulti atmana.
Geceye kucak aç.
Burayı kaybetmeyelim. Ejder'e dön.
Bunu yapmam lazım.
Arkada Jhin ne yapıyor? Çıktım ben buradan. Geri çekilin.
Artık beni dışlamayın.
Ben şu Blue'yu alacağım.
Geceye kucak aç. Bunu yapmam lazım. Bana inanmıyorlar.
Bayağı yok ettik rakibi.
Güneşin ışığına aldanma.
Onu bırakıp çıkıyorum. Yoksa ben de öleceğim. Stack alacak. Aynen. Mecbur sattım onu. Darius'a bayağı sağlam shutdownlar gidiyor. Neyse, Rabadon çekeceğiz. Şu itemi alacağız. Bayağı güçlüyüz ya şu an.
Gözlerimde perde yok.
Ve FF geldi arkadaşlar.
Gece yarısı.
Kısa bir oyun oldu bu. Ama çok uzun oyunda izlenmiyor gibi. Çok uzun da olmasını istemiyorsunuz videoların. Şimdi bakalım kaç K hasar vurmuşuz. 20 LP geliyor Master'da. Buraya kadar izlediyseniz videoya içinde Diana geçen bir cümle yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Video özel. Bir de kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Destekleriniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.